Gelin dizisinin yeni bölümünde Hançer, annesinin kendilerini yıllar önce terk ettiğine dair içine yerleştirilen yalanla yüzleştiğinde sadece bir gerçeği değil, bütün hayatını sorgulamak zorunda kalır. Bu düşünce onun kalbinde derin bir boşluk yaratırken çocukluğundan beri bastırdığı terk edilme korkusu yeniden canlanır ve Hançer'i geri dönüşü neredeyse imkansız olan karanlık ve sancılı bir duygusal sürecin içine sürükler. Annesinin yokluğunu kaderi sanan Hançer, şimdi bunun bir tercih olduğunu düşünerek içten içe parçalanır, her hatırada, her sessizlikte annesinin izini arar ve bu acı onu Cihan'dan giderek uzaklaştırır. Tam da bu noktada Cihan'ın ortaya çıkan gerçeklerden bir süredir haberdar olduğunu itiraf etmesi, Hançer'in dünyasını ikinci kez yıkar, çünkü Hançer için asıl ihanet gerçeğin kendisi değil, bu gerçeğin ondan saklanmış olmasıdır. Cihan'ın suskunluğu, Hançer'in kalbinde affedilmesi zor bir yaraya dönüşürken, Hançer'in Cihan'a duyduğu öfke her geçen an büyür, güven duygusu tel tel dökülür ve aralarındaki bağ artık onarılması neredeyse imkansız bir şekilde sarsılır. Yaşananların ağırlığı altında ezilen Hançer, evliliğini, anneliğini ve kendi kimliğini sorgulamaya başlarken, Cihan ise geçmişin yüküyle daha da sertleşir ve kontrolünü kaybeder. Babasının ölümünün gölgesinde yaşayan Cihan, acısını ve öfkesini yanlış yere yönlendirerek Hançer'i babasının katilinin kızı olmakla suçlar ve bu sözler Hançer'in ruhunda bir bıçak gibi saplanır. Bu ağır suçlama Cihan'ı acımasız bir noktaya sürüklerken Hançer'i yalnızlaştırır, çaresiz bırakır ve onu en savunmasız yerinden vurur. Cihan, Hançer'i köşeye sıkıştırarak artık bir seçim yapmasını ister ve "Ya annen ya ben ve oğlum" diyerek Hançer'in hayatını ikiye bölen bir dayatma ortaya koyar. Bu sözler Hançer'in kulaklarında yankılanırken genç kadın hem bir evlat, hem bir eş, hem de bir anne olarak parçalanır. Hançer, tüm bu baskılara, tehditlere ve suçlamalara rağmen annesi Esma'yı seçerek Cihan'ı karşısına alır. Çünkü Hançer için annesini bir kez daha kaybetmek, kendisini tamamen kaybetmek anlamına gelecektir. Bu karar, Cihan ile Hançer arasındaki son köprüyü de yıkar ve Cihan boşanma yoluna giderek Hançer'le yollarını ayırır. Bir zamanlar büyük bir aşkla başlayan evlilik, derin bir kırgınlık ve telafisi mümkün olmayan sözlerle sona doğru sürüklenir. Tam da bu ayrılığın yarattığı boşlukta Beren sahneye çıkar ve yaşananları kendi lehine çevirmek için soğukkanlı, karanlık ve adım adım ilerleyen bir plan kurar.
Cihan'ı elde etmeyi takıntı haline getiren Beren, Hançer'in yokluğunu fırsata çevirirken, Cihan'ın zayıf anlarını ustalıkla kullanır, kurduğu tuzak kısa sürede büyük bir kaosa yol açar ve Cihan'ı hem vicdanen hem de duygusal olarak derin bir çıkmazın içine sürükler. Ancak her plan gibi bu oyun da sonsuza kadar gizli kalmaz, gerçek er ya da geç kendini göstermeye başlar ve Beren istediğini almadan önce gerçeğin ağırlığıyla yüzleşmek zorunda kalır. Eğer gerçekler zamanında ortaya çıkmazsa, Hançer için her şey geri dönülmez bir hal alacak ve Cihan'ı tamamen kaybetme riski kaçınılmaz olacaktır. Tüm bu karmaşanın ortasında Mukadder'in Turgut'un ölümündeki rolü yavaş yavaş açığa çıkmaya başlar, yıllardır saklanan sırlar birer birer çözülürken Mukadder'in korkusu ve paniği davranışlarına yansır. Cihan ise Hançer'i ve annesini haksız yere suçladığını fark ettiğinde derin bir pişmanlık yaşar, geçmişte söylediği her söz, attığı her adım zihninde yankılanır. Fakat bu fark ediş artık çok geçtir. Cihan, yaptığı hataların bedelini en ağır şekilde ödemeye mahkum olurken, Hançer'i sonsuza dek kaybetmenin acısıyla baş başa kalır. Diğer yandan Hançer, Cemil ve Cihan'ın gerçeği başından beri bildiğini öğrendiğinde bir kez daha yıkılır. Bu ihanet duygusu onun içindeki son umut kırıntılarını da silip süpürürken, Hançer'in gözyaşlarına dayanamayan Cihan kendi vicdanıyla yüzleşir ve geçmişin sırları bir bir gün yüzüne çıkar. Cihan'ın Mukadder'e, Hançer'in annesinin hasret olduğunu söylemesi Mukadder'i derinden sarsar, torununun katil olarak gördüğü bir kadının kanını taşıdığı düşüncesi Mukadder'i çılgına çevirirken Engin cephesinde de dengeler altüst olur. Engin, Sıla'nın telefonunu ele geçirerek Sefer'in numarasına ulaşır ve gerçeği öğrenmek için tehlikeli bir oyuna girer. Bu hamle tüm sırların ortaya dökülmesini hızlandırırken her karakteri kendi kaderiyle yüzleşmeye zorlar. İhanetin, pişmanlığın, geç kalınmış itirafların ve imkansız seçimlerin gölgesinde ilerleyen bu bölümde Gelin dizisi izleyiciyi duygusal bir fırtınanın içine çekerken atılan her adım karakterleri kaçınılmaz bir sona biraz daha yaklaştırır ve hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı, acının ve gerçeğin artık saklanamayacağı bir dönemin kapıları ardına kadar aralanır. Bu noktadan sonra yaşananlar, herkes için daha da sarsıcı ve geri dönüşü olmayan bir süreci başlatırken, Hançer'in Cihan'dan kopuşu yalnızca bir ayrılık değil, aynı zamanda kendi kimliğini yeniden inşa etme mücadelesine dönüşür. Boşanma kararıyla birlikte Hançer, yıllardır bastırdığı tüm acıları, korkuları ve hayal kırıklıklarını tek tek yüzeye çıkarır. Annesi Esma'nın peşinden gitme kararının bedelini ağır ödeyeceğini bilse de ilk kez kendi kalbinin sesini dinlemenin huzurunu ve acısını aynı anda yaşar.
Cihan ise Hançer'in yokluğunda evin içinde adım attığı her yerde onun izleriyle karşılaşırken, verdiği ultimatomun, söylediği kırıcı sözlerin ve haksız suçlamaların ağırlığı altında ezilmeye başlar. Fakat gururu ve öfkesi hala pişmanlığının önüne geçer. Bu sırada Beren planının bir adım daha ileri giderek Cihan'ı tamamen kendine bağlayacak hamleler yapar. Masum görünen destek sözlerinin arkasına gizlediği hesaplarla Cihan'ın zihnini bulanıklaştırır, Hançer'i gözünde daha da yalnız ve uzak bir figüre dönüştürür. Ancak Cihan'ın içindeki şüphe duygusu giderek büyür, bazı parçaların yerine oturmadığını fark eder ve Beren'in anlattıklarıyla gerçekler arasında çatlaklar oluşmaya başlar. Öte yandan Mukadder, Turgut'un ölümüyle ilgili sırların çözülmeye başlamasıyla panik halinde daha saldırgan bir tutum sergiler. Geçmişte attığı her adımın bugün kendisini nasıl bir uçuruma sürüklediğini görürken Hançer'i ve Esma'yı suçlamaya devam ederek kendi suçunu örtbas etmeye çalışır. Mukadder'in bu sertleşen tavrı çevresindekilerin de dikkatini çeker ve özellikle Cemil, duyduğu bazı konuşmalar ve tanık olduğu çelişkiler sayesinde gerçeklere her zamankinden daha fazla yaklaşır. Engin'in Sefer'den almaya çalıştığı bilgiler ise zincirleme bir etki yaratarak yıllardır saklanan sırların çözülmesine zemin hazırlar. Sefer'in ağzından dökülecek tek bir cümle bile dengeleri tamamen değiştirecek güçtedir. Hançer cephesinde ise Esma ile kurduğu bağ giderek güçlenirken anne kız arasında geçmişin yaraları açılır. Terk edilme gerçeğiyle yüzleşmek Hançer'i derinden sarsar ama bu yüzleşme ona aynı zamanda kendi ayakları üzerinde durma gücü verir. Hançer, Cihan'a olan sevgisinin hala kalbinin bir köşesinde durduğunu inkar edemese de artık bu sevginin kendisini yok etmesine izin vermemeye kararlıdır. Cihan ise Mukadder'in bazı sözlerindeki tutarsızlıkları ve Beren'in davranışlarındaki hesaplı detayları fark ettikçe, geçmişte Hançer'e yönelttiği suçlamaların ne kadar büyük bir hata olduğunu daha net görmeye başlar. Fakat her fark ediş onu Hançer'den bir adım daha uzaklaştırır. Gerçekler birer birer gün yüzüne çıktıkça Cihan için en ağır sınav başlar. Sevdiği kadını haksız yere kırdığını, ailesinin karanlık sırlarının faturasını ona kestiğini ve kendi elleriyle mutluluğunu yıktığını kabullenmek zorunda kalır. Bölüm ilerledikçe herkesin sakladığı maskeler düşerken Gelin'de artık hiçbir karakter eski masumiyetini koruyamaz. Alınan her karar yeni bir yıkımı beraberinde getirir ve yaklaşan büyük yüzleşme hem Hançer hem Cihan hem de Mukadder için kaçınılmaz bir hesaplaşmanın habercisi olur. Yaklaşan bu büyük hesaplaşmanın gölgesinde olaylar hızla tırmanırken, Cihan artık sadece Hançer'i değil, kendi geçmişini, ailesini ve uğruna savaştığını sandığı değerleri de sorgulamaya başlar. Mukadder'in panik halinde attığı her adım, söylediği her sert söz ve sergilediği her kontrolcü tavır, Turgut'un ölümüyle ilgili gerçeğin ne kadar karanlık ve derin olduğunu gözler önüne sererken, Cihan'ın zihninde parçalar yavaş yavaş birleşir ve annesinin yıllardır sakladığı sırların kendi hayatını nasıl zehirlediğini fark eder. Bu farkındalık Cihan'ı içten içe kemirirken, Hançer'e yaşattıklarının ağırlığı geceleri uykularını kaçırır, oğlunun yüzüne bakarken bile vicdanının sesinden kaçamaz hale gelir. Öte yandan Beren, Cihan'daki bu içsel çözülmeyi sezer ve kontrolü kaybetmemek için planını daha da sertleştirir, gerçeklerin ortaya çıkmasını engellemek adına daha tehlikeli hamleler yapmaya başlar, ancak bu hamleler onun maskesini düşüren ilk çatlakları da beraberinde getirir. Cihan, Beren'in söyledikleriyle duydukları arasındaki çelişkileri fark ettikçe şüpheye düşer ve ilk kez Beren'in yanında kendini güvende hissetmediğini anlar. Aynı zamanda Engin'in Sefer üzerinden ulaştığı bilgiler, Cemil'in şüpheleriyle birleşerek Mukadder'i köşeye sıkıştıracak yeni ipuçlarını ortaya çıkarır. Bu ipuçları Turgut'un ölümünün planlı bir cinayet olduğunu ve Mukadder'in bu karanlık gecedeki rolünü netleştirmeye başlar. Hançer ise Esma ile geçirdiği zamanlarda annesinin suskunluklarının ardındaki acıyı gördükçe geçmişte yaşananların tek taraflı olmadığını anlamaya başlar. Fakat bu anlayış Hançer'in içindeki kırgınlığı tamamen silmez, sadece ona daha güçlü olmayı öğretir. Hançer artık ne sadece terk edilmiş bir kız çocuğu ne de her şeye katlanan bir eş olmak ister, kendi sınırlarını çizen, acısını sahiplenen ve geleceğini kendi elleriyle kurmaya kararlı bir kadına dönüşür. Cihan'ın Hançer'e ulaşma çabaları ise her defasında yarım kalır. Çünkü Hançer artık sözlerden çok eylem görmek istemektedir ve Cihan'ın pişmanlığı ne kadar büyük olursa olsun geçmişte açılan yaralar kolayca kapanmaz. Bölüm ilerledikçe Mukadder'in kurduğu düzen çökmeye başlar, yıllarca korkuyla susturduğu insanlar konuşmaya, sakladığı sırlar gün yüzüne çıkmaya başlar ve Mukadder ilk kez gerçekten kaybetme korkusuyla yüzleşir. Bu çöküş, Cihan'ı annesiyle karşı karşıya getirirken, yıllardır kutsal saydığı aile kavramının aslında yalanlar üzerine kurulduğunu anlamak Cihan için yıkıcı olur. Final anlarına doğru ortaya çıkan gerçekler Cihan'ı telafisi zor bir seçimle baş başa bırakır. Ya gerçeğin tüm çıplaklığıyla ortaya çıkmasına izin vererek ailesinin karanlık mirasıyla yüzleşecek ya da susarak Hançer'i sonsuza dek kaybettiğini kabullenecektir. Hançer ise bu fırtınanın tam ortasında artık bekleyen değil, karar veren taraftır ve atacağı son adım sadece kendi kaderini değil, herkesin hayatını geri dönülmez bir şekilde değiştirecek güce sahiptir. Hançer'in bu noktada aldığı tavır, hikayenin yönünü kökten değiştirecek bir kırılma yaratırken artık hiçbir karakter eski düzenine sığınamaz hale gelir.
Hançer, sessiz kalmanın ve beklemenin kendisine sadece acı getirdiğini fark ederek suskunluğunu bozar ve geçmişte yaşanan her şeyin hesabını tek tek sormaya kararlı olduğunu gösterir. Bu kararlılık onun duruşunu güçlendirirken çevresindekileri de tedirgin eder. Cihan, Hançer'in bu değişimini uzaktan izlerken onu ilk kez gerçekten kaybettiğini anlar. Çünkü karşısındaki kadın artık affetmek için bahaneler arayan değil, hak ettiği gerçeği talep eden biridir ve bu fark ediş Cihan'ın içindeki pişmanlığı daha da derinleştirir. Mukadder ise Hançer'in güçlenmesini ve gerçeklerin etrafında birleşen insanların artmasını kendi sonunun yaklaştığına dair bir işaret olarak görür. Bu yüzden kontrolü yeniden ele geçirmek için daha sert, daha pervasız adımlar atar fakat bu hamleler onu korumak yerine daha da açık hale getirir. Engin ve Cemil'in elde ettiği bilgiler, Turgut'un ölüm gecesine dair sis perdesini aralarken tanıkların konuşmaya başlamasıyla Mukadder'in kurduğu korku düzeni çözülür, yıllarca susturulan gerçekler zincirleme şekilde ortaya dökülür. Cihan, annesiyle yüzleştiği an, çocukluğundan beri inandığı her şeyin aslında bir yalan üzerine kurulduğunu idrak eder ve bu yüzleşme onu içten içe parçalarken Hançer'e yaşattıklarının geri dönüşü olmadığını da kabul etmek zorunda kalır. Beren cephesinde ise planların çözülmesiyle birlikte panik başlar. Cihan'ın kendisinden uzaklaştığını hisseden Beren, gerçeği daha fazla saklayamayacağını anladıkça hatalar yapar ve bu hatalar onun gerçek yüzünü açığa çıkarır. Cihan, Beren'in kurduğu oyunu tüm çıplaklığıyla gördüğünde bir kez daha yanlış insana güvendiğini anlar. Ancak bu farkındalık da Hançer'i geri getirmeye yetmez. Hançer için artık mesele sadece Cihan değildir, annesiyle olan yarım kalmış hikayesi, geçmişte yaşanan haksızlıklar ve kendi onuru her şeyin önüne geçmiştir. Esma, kızının bu mücadelesini izlerken geçmişteki suskunluğunun bedelini ödemeye hazır olduğunu gösterir ve anne kız arasındaki bağ acı dolu da olsa yeniden şekillenmeye başlar. Bölümün ilerleyen anlarında gerçeklerin iyice netleşmesiyle birlikte herkes kendi payına düşen gerçekle yüzleşir. Kim